Arkadaşlar merhaba. Dün ben YouTube kanalıma bir baktım. 2 aydır hiçbir şey yapmamışım. 2 aydır her hafta bir video çekmeye çok dikkat ediyordum ama 2 aydır yapamamışım. 2 aydır ne olduğunu, başıma neler geldiğini, son 10 yılımı anlatmak istiyorum. Şimdi birçoğunuzun bildiği gibi ben kronik böbrek hastasıyım. 10 yıldır. Benim bildiğim 10 yıldır. Ondan öncesi de var çünkü. Birilerine destek olabilirsem, birilerine yol gösterebilirsem, aa benim başıma da o geldi, ben de bir doktora gidiyorum diyebilir belki diye. Hem de sizinle konuşmak istedim. Bunun da böyle kayıtlarda kalmasını istediğim bir sürecim var benim. 10 yıl önce bir arkadaş toplantısında çok yakın bir arkadaşım Ayşegül'ün bana dedi ki Emine yüzün sarı görünüyor, bir doktora görünsene dedi bana. Ertesi gün kalktım aile hekimimize gittim. Sıradan bir kan tahlili yapıldı. Baktı sadece kanınız çok düşmüş dedi. Bana kan ilacı yazdı bir reçeteye. Oradan kalktım, eczacı arkadaşım var Neslihan Hanım. Ona gittim işte kan ilacımı almaya. Bakayım dedi reçetende ne var, diğerlerine bir bakayım dedi. Neslihan reçeteye bakarken bir doktoru aradı. Size şimdi bir arkadaşımı getiriyorum dedi. Aa ne oluyor dedim. Kanın düşük ama kreatinin de çok yüksek dedi. Bu normal değil dedi. Biz bir doktora gittik işte. Doktor şimdi bana anlatıyor. Halsiz misin? Değilim. Yorgun musun? Değilim. Elini kaldırıp şuradan şuraya koyamıyor musun? Yok. Günde 10 bin, 15 bin adım atıyorum. Midem bulanıyor mu? Bulanmıyor. İşte ayaklarında kramp var mı? Yok. Yani var da 40 yılda bir ayağıma kramp giriyor. Yani bu hastalık belirtisi midir? Ya da 40 yılda midem bulanıyor. Yani tayin edici böyle peş peşe sürekli olan bir şeyim yok. O zaman bir daha yapalım bu tahlili dedi. Orada o doktor o tahlili bir daha yaptık. Gene aynı sonuç çıktı. Ben inanmadım gene. Hiç kendime hiçbir hastalığı konduramıyorum. O kadar aktif sosyal bir hayatım var. Geziyorum, tozuyorum, bir şeyler yapıyorum. Yani mümkün değil. En son Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde Doktor Nazım Denizli. Nazım Bey böyle çok sakin, insana huzur veren bir doktor. Olabilir, bir bakalım dedi. Orada gene tahlillerim yapıldı. Gene aynı çıktı. Diğer tahlillerimi de verdim ona. Ve Nazım Bey bana dedi ki Emine Hanım birimizden birini seçin. Siz dedi dört başı mamur bir böbrek hastasısınız dedi bana. Böyle hastalıklara karşı o kadar şeyim ki yani hani öyle kafama balyoz falan inmedi yani. Tamam öyleyse gereği neyse onu yapacağız dedik. O bana ilaçlar verdi. Yapmam gerekenleri söyledi.
4 yıl boyunca ben Türkiye'de Nazım Denizli'nin hastası olarak her ay bazen 15'te bir kontrollere gittim. Ama korudum o %19, hele bir ara %21'e çıkarmıştım yani, onu da söyleyeyim. Sonra bizim bu Amerika işi çıkınca işte ben gelirken Nazım Bey bana dedi ki daha 2,5-3 yıl var dedi diyaliziniz ama ben onu bile hiç ciddiye almadım. Aa, ne 2,5-3 yılı, ben onu 12,5-13,5 yıla çıkarırım dedim. Buraya geldik, hemen bir doktora gittik. O, tanıdığım en iyi böbrek hastasısınız dedi. En az 2,5-3 yıl sonra dedi diyaliziniz başlar. Gene ben onu takmadım. Fakat burası başka bir dünya, başka bir ülke, başka bir hayat. Buraya geldiğimin 5. ayında hem de acile kaldırılarak bir gecede diyalize başladım. Haftada 3 gün diyaliz. Sıkıntılı bir 5,5 yıl. Arada bir 5,5-6 ay evde diyaliz dönemi var ki Allah kimsenin başına vermesin. Diyaliz hayatımda ayağımda bir kelepçe gibi. Yani işte bugün bir şey yapıyorum, yarın devamı varsa ben yarın onu yapamam çünkü yarın ben diyalizdeyim. Hayatımın 3 günü kısıtlı, yani sanki 4 günü yaşıyor gibi bir hayatım var. Diyaliz çok zor bir süreç, çok yıpratıcı bir süreç. Ama hep iyilerle karşılaştığım için, bir de hayata hep olumlu baktığım için ben onu bir şekilde hallettim. Şu yan tarafta bir tane sehpa var. Bir hastalığımı o sehpanın üzerine koydum ama gözümün önünde değil, yan tarafta. O orada durdu. Hayatımın merkezine almadım onu ama hep orada. Yan taraftan hep görüyorum onu. Tabii evimin, ailem bana çok destek oldu. Yani onu söylememe gerek yok. Böyle bir süreci ancak ailen, sevdiklerin, dostlarının desteğiyle atlatabilir bir insan. Şimdi o aradaki 5,5 ayı da şöyle anlatayım. İşte burada bana diyaliz merkezine dediler ki böyle bir evde diyaliz şeyi var, bunu yapar mısın? Tabii buradakiyle Türkiye'deki doktorların arasındaki fark, belki de onu söyleyeceğim. Ben buradaki doktoruma dedim ki ben onu yani o beni tanıdığını düşünüyorum ben. Hani çünkü saatlerce beraber olmuşuz. Yapabilirsiniz dedi. Onun burada bir devlet politikası olduğunu düşünemedim ben. Akşam yatarsın, sabah kalkarsın, biter bu dediler. Tamam, 6 saat olur dedim. Bir ay sonra o 7 saate çıktı. Bir ay, bir hafta sonra 8 saate çıktı. Karnım sürekli şişiyor. Karnım böyle davul yani, böyle hani biracı göbeği derler ya, öyle. Doktora diyorum ki benim karnım şişiyor diyorum. Ha evet diyor, verdiğimiz ilaçta şeker var diyor. Kilo aldıracak o sana diyor. Peki ne olacak? Yapılacak bir şey yok.
Ve 5 ayın sonunda ben ömrüm hayatımda ilk defa psikolojik olarak dibe vurduğumu gördüm ve geliyor yani bir şey geliyor, dipten bir dalga geliyor, beni yerle bir edecek bir şey geliyor hissediyorum. Bunu bana öğretirken bir odada bir makina, bir torba, hani böyle basit bir işlem gibi anlatılıyor. Ve ben evde buna başladığım an ilaçlarını getiriyoruz dediler bana. Bizim kapıya bir tır geldi arkadaşlar. Küçük bir tır demeyeyim de abartıyorum, bir kamyon. Benim 40 günlük ilaçlarım eve geldi. Evin her yeri koli. Ama bana başlarken bir de dediler ki sen dünyanın neresine gidersen git, biz senden önce gidip senin gideceğin yere bu tertibatı kuracağız ve sen hiçbir sıkıntı çekmeden orada da diyaliz olacaksın. O bana çok cazip gelmişti. Şimdi bütün bu sıkıntıları yaşıyorum. Bir öğreniyorum ki Türkiye'yi çıkarmışlar bu listeden. Nasıl yani dedim. Türkiye'ye gitmiyor bu şirket. Peki ne olacak? İstersen biz işte bu malzemelerini, mesela atıyorum ben bir aylık Türkiye'ye gidiyorum ya da 2 aylık. Malzemelerini işte biz Yunanistan'a gönderelim, oradan alın. Ya da Fransa'ya. Böyle abuk bir şey. İşte o psikolojimin dibe vurdu. Kendimi böyle yani korkunç yani hani yerle birin birinde olduğum bir dönemde. Ailem de çok büyük sıkıntılar çekti o dönemde psikolojik olarak. Ben gittim doktora, dedim ki Türkiye'ye vermiyorlar ve ben bundan kurtulmak istiyorum ama arkadaşlar bir ağlamaya başladım. Ya kulaklarımdan bile yaş geliyor. Burnumdan yaş geliyor. Çığlık çığlığa. Doktorun ödü koptu. Türkiye'ye gitemiyor deyince onların yani insan haklarına da aykırı bir şey bu. Tamam hemen dedi işlemlerini yapın, bundan bunu kurtaralım. 5,5 ayın sonunda bir sürü ameliyat olup ben evde periton diyaliz oldum. Sonra yine bir sürü ameliyat olup onları gerisin geriye verdim, düzelttik. Normal hemodiyalizime geçtim. Düşünebiliyor musunuz? Akşam 10'da ben gidip makineye bağlanıyorum. Millet içeride kakara kikiri gülüyor. Ben makineye bağlanmak zorundayım. Sabahleyin kahvaltı hazırlayamıyorum çocuklarıma çünkü ben makineye bağlıyım. Şimdi bu süreci atlatarak geldik 2 ay öncesine. 2 ay önce benim koşullarım oluştu burada. 5 yılı da geçirdim. New Jersey'de 5 yıldır yaşıyoruz. Bu koşullardan biriydi. Amerikan vatandaşı olduk. Bu ikiydi. Burada St. Barnabas Hastanesi diye bir hastaneye, organ nakli konusunda uzman bir hastaneye gittik ve organ nakli sürecim başladı son 2 ayda. 2 tane gittik konuşmaya. 2 dosya çıkardılar önümüze. Biri living donor, canlıdan, biri de işte bağışlarla gelen Böbreği aldığın insanın bir hastalığı varsa o hastalık hücreler yoluyla böbreğe geçer. Sende de birkaç sene sonra çıkabilir gibi bir şey söylediler. Odaya girmeden önce de bir hanım vardı orada. O da ikinci böbrek nakline gelmiş 10 yıl önce. Zona hastası birinden böbrek almış ve kadın 10 yıl sonra kadında zona hastalığı çıkmış. Ama bu illa olacak değil. Hastalıklı böbreği kabul etmiyorum deme şansın var burada. Beklersin o zaman, bir sonraki böbrek gelir. Yani öyle bir avantaj da var. Bir de işte canlıdan böbrek nakli var. Şimdi benim kızım orada tabii annesini korumak için hemen daldı. Ben anneme böbrek vereceğim. İşte biz öbür dosyayla ilgilenmiyoruz falan. Neyse, sıkıntılı böyle bir süreçten sonra eşim ben vereceğim dedi. Ay içerisinde eşimle tepeden tırnağa bir check-up'tan geçtik. Her şeyim pırıl pırıl çıktı çok şükür. Çok mutluyum bunun için. Çünkü bu hastalıkla 10 yıldır mücadele ediyorum. Bu kadar ilaç alıyorum, bu kadar diyaliz oluyorum. Hep zaman zaman aklıma gelirdi. Acaba bu benim başka bir yerlerimi bozmuş mudur diye. Çok şükür bozmamış, bozamamış. Ben iyiyim. Ama eşim de şekeri stabil aslında. Yani şeker hastası değil, ilaç falan almıyor. Fakat işte bu böbrek hastalarının, doktorlarının baktığı noktadan eşim uygun görülmedi ve onu dosyası kapandı. Biz canlı donörü olmayacağım artık. Çocuklarımdan da almayacağım. Çünkü ben zaten 5,5 yıldır Amerika'da yaşıyorum. Bu sıkıntıyı çekmişim. Sıram gelmiş şu anda ve böbrek seçme şansım var. Ve işte bağış yoluyla verilen böbreklerden biri bana düşecek. Şimdi bu sürecin başlayacak yakında. Şimdi geldiğimiz bu şu ana kadar anlattığım özette bir kronik böbrek hastası olarak size şöyle bir şeyler söylemek istiyorum. Hiçbir hastalığı büyütmeyin. Gerçekten büyütmeyin. Hayatınızın her alanına sızmasına izin vermeyin. Sızarsa o kötü oluyor. Gördüklerimden. Yani o benim, yani hoplaya zıplaya sabahın 5'inde ben diyalizleri en erken saate aldım. Sabah 5'te diyalizim oluyor benim. Ama 5, 6, 7, 8, en geç 9, 9.30'da evdeyim ben. Yani gün bana kalıyor. Yani karaları bağlayıp da uykumdan fedakarlık etmem yapmıyorum. O zaman günümü birkaç saat uyuyorum, dinlenmem gerekiyor, yorgun geliyorum ve günümü devam ettiriyorum ama diğer günlerden daha hafif geçirmem gerekiyor. Daha yorucu bir gün oluyor benim için.
Onun için hastalıklarımızı, negatif hiçbir şeyimizi büyütmeyelim arkadaşlar. Güzel şeyleri abartalım, coşkuyla anlatalım. Yani ben şimdi işte eşim olmadı ama oley, benim kısmetim kapanmadı, alternatifim var, öbürüne geçtim, oradan bana bir böbrek gelecek. Ayrıca da Allah bana üçüncü bir böbreği nasip ettiyse gene gelecek, hayırlısıyla gelecek, onu biliyorum bir. İkincisi, lütfen arada bir o dandik kan tahlilini yaptırın. Yani çok uzun süre ben onu yaptırmamışım. Zaten doktora gitmeye çok meraklı bir tip değilim. Yani öyle bir kusurum var benim, bu başıma geldiğine göre düşünemiyorum. Kaç senedir acaba kan tahlili yaptırmamışım ben, hatırlamıyorum bile yani. Lütfen arada bir o kan tahlilini yaptırın. Bazı insanlar, böyle benim gibi insanlar var. Ağrı eşiği, direnci çok yüksek bir, algılayamıyor iki. Yani gerçekten bunun bir şeyi vardır. Mesela çok soğuğu da algılayamam ben. Biraz güneş görsem kısa kollu tişörtle çıkarım sokağa. Hava soğuktur ama ben güneş kandırır beni yani. Onun için de kızım dalga geçer ben de. Anne bahar dallarına benziyorsun. Biraz güneş görünce çık. Sonra da dona dona eve geliyorum. Kan tahlili yapın. Hastalığınızı çok büyütmeyin. Yani her şeyin bir çaresi var gördüğünüz gibi. Bütün videolarımda söylediğim gibi olumlu olun. Her şeye olumlu bakın. Yani onlardan bir sürü işte hayatıma bir sürü insan girdi bu hastalıktan dolayı. Hiçbiri de keşke girmeseydi demiyorum. O kadar tatlı insanlar, tatlı doktorlar tanıdım ki iyi ki tanımışım onları. Arkadaşlarınız, gerçek insanlarınız size dediklerini dinleyin. Onun dışında da zaten başınıza gelen gelecek. Bundan sonraki süreci bir dahaki videomda anlatacağım size. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim.